Milattan önce üçüncü bin yıldan itibaren Doğu Akdeniz kıyılarında denize açılan bir halk. Fenikeliler toprağın değil denizin çocuklarıydı. Tarihin ilk büyük ticaret ağını kurdular, yazıyı ve rengi dünyaya taşıdılar. Biblos, Sidon, Sur ve Arvat, bağımsız şehir devletleri bir imparatorluktan çok ticari bir ağ gibiydi. Her biri kendi kralına, kendi tanrısına, kendi limanına sahipti. Sedir ağacından gemilerle Akdeniz'in her limanına ulaştılar. Zeytinyağı, tahıl, şarap, madenler ve kumaşlar taşıyarak ilk büyük ticaret ağını kurdular. Murex kabuklusundan elde ettikleri mor boya yalnızca kralların giyebileceği kadar değerliydi. Bu yüzden onlara Yunanlar Foinike yani morun insanları dedi. Ayda ve Sur kentlerinde camı neredeyse sihirli bir maddeye dönüştürdüler. Cam, fil dişi ve altınla yaptıkları eşyalar Mısır'dan İspanya'ya uzanan pazarlarda aranırdı. Fenikeliler resim yazıları bırakıp ses temelli bir sistem geliştirdiler. Fenike alfabesi Yunan ve Latin yazılarına ilham verdi. Bugün kullandığımız harflerin atası oldu. Doğudan batıya uzanan kolonilerde ticaret merkezleri kurdular. Tunus kıyısındaki Kartaca kısa sürede Fenike'nin mirasını taşıyan bir imparatorluğa dönüştü. Sedirden yapılmış sağlam gemiler, yıldızlarla yön bulan kaptanlar. Bireme ve trireme tipi gemilerle Akdeniz'in ötesine, Atlas Okyanusu'na bile açıldılar. Baal, Astarte, Melkart, her kentin kendi tanrısı, her limanın kendi tapınağı vardı. Ticaretle birlikte inançlarını da yeni diyarlara taşıdılar. Cam, dokuma ve kokuş sanatıyla birlikte bağcılığı da batıya taşıdılar. Şarap kültürünü Avrupa'ya yayan ilk halk Fenikelilerdi. Milattan önce dokuzuncu yüzyıldan itibaren Asur ve Pers kuşatmalarıyla sarsıldılar. Milattan önce üç yüz otuz ikide Büyük İskender Sur'u ele geçirdi ve milattan önce yüz kırk altıda Roma, Kartaca'yı yerle bir etti. Fenike'nin gemileri battı ama etkisi yüzyıllar boyunca Roma'nın limanlarında yaşamaya devam etti. Fenikeliler Akdeniz'i yalnız mallarla değil, düşünceyle ve alfabelerle birbirine bağladı. Bugün kullandığımız harflerin her biri o eski deniz halkının mirasından bir iz taşır. Deniz çekildi, limanlar sessizleşti. Ama onların bıraktığı yazı insanlığın belleğinde hala yankılanıyor.